Bugün 11 Ağustos 2017 yılında henüz 15 yaşındayken PKK terör örgütüyle girilen bir çatışmada şehit vermiş olduğumuz Eren Bülbül kardeşimiz ve kıdemli başçavuşumuz Ferit Gedik için onların hayatını anlatan İyi Ki Varsın Eren Kesişme filminin şehit yakınları, şehit aileleriyle beraber izlemek için bir araya geldik. Şehitlerimize olan vefa borcumuzu hatırlamak, onlara duyduğumuz minnet ve şükranı hatırlamak için bir araya geldik. Şehitlerimiz bizlere emanet olarak görüyoruz ve onların emanetine uygun davranarak sürekli onların yanında devlet olarak onların emirlerinde olduklarımızı hatırlatmak istiyoruz. Tabii ki duygu yoğunluğunun yaşandığı, çünkü izleyeceğimiz her bir ailede bu vatan için belki babasını, belki kardeşini, belki dedesini şehit vermiş aileler. Onlarla beraber izlemenin de farklı bir duygu yoğunluğu içerisindeyiz. Ben bütün şehitlerimize rahmet diliyorum. Cenab-ı Allah inşallah makamlarını âli etsin. Onların Allah'ın katında makamlarının yüce olduğunu biliyoruz. İnşallah Peygamber Efendimiz'e komşu olduklarına inanıyoruz. Şehitlerimize rahmet ederken bir kez daha buradan şunu da haykırmak istiyoruz. Bu vatanımızın bölünmez bütünlüğü için canlarını feda etmeye hazır milyonlarca vatansever olduğu sürece terör örgütünün asla hedeflerine ulaşamayacaklar. Onlara müsaade etmeyeceğiz. Bunu da buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şehitlerimize tekrar rahmet diliyorum.
Hı.
Ben de geleceğim Ferhat.
Nereye geleceksin?
Çukurca'ya. İşte yaz Hakkari'ye, Cemile Gedik yaz beni de doldur. Kimliğimi getireyim mi?
Gezmeye mi diyorsun? Nasıl geleceksin?
Hayır canım, tası tarağı toplayacağım geleceğim Ferhat. Neye şaşırdın yani? Ben burada Ankara'da oturup olsam orada Allah korusun öldüğümü kaldığımı bilmeden.
Hayatım ev götürülmeyen garnizon diye geçiyor orası. Götüremem sizi.
Nasıl yani, lojman falan yok mu?
Yok. Ben...
Evet, Şanlıurfa'nın bu karlı gününde, tatilin bu başladığı, çocuklarla ilgili Şubat tatilinin başladığı bugün de şehitlerimizin çocuklarına Şanlıurfa Valiliğimizin organizesinde düzenlenmiş olan bu sinema etkinliğinde çocuklarımızla bir araya gelmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bir taraftan çocuklarımıza güzel bir zaman, güzel bir vakit geçirmeye çalışırken, öte taraftan Eren gibi şehit olmuş bir gencimizin hayat hikayesini kendileriyle paylaşarak bir taraftan da bir ders almalarını sağlamaya gayreti içerisindeyiz.
Tabii ki şehitlerimiz ve gazilerimiz bizim geleceğimizin teminatıdır. Şehitlik ve gazilik kavramının gençlerimiz tarafından iyi biliniyor, anlaşılıyor ve öğreniliyor olması lazım. Bu tür etkinliklerde bu tür bilgilendirmelerin ve öğrenmelerin önemli araçlarından biridir. Çocuklarımızı bir taraftan eğlendirirken, güzel bir zaman geçirmelerini sağlarken bir taraftan da bu kavramların kendilerinde pekişmesini sağlamaya çalışacağız inşallah. Bu anlamda katkılarından, desteklerinden dolayı Sayın Valimize ve Valiliğimize de tekrar teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize de sağlık ve mutluluklar diliyorum.
Öncelikle böyle bir duygu dolu bir filme Şanlıurfa Valiliğimizi de bizi şehit yakınlarımıza getirdikleri için, destek verdikleri için şehit ailelerimiz adına teşekkür ediyoruz. Tabii yıllardır biliyorsunuz Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde binlerce şehidimiz oldu. Bunların içerisinde genelde evet sivil şehitlerimiz oldu, bebekler oldu, çocuklar oldu. Bunların da bir tanesi de Karadeniz'de şehit olan Eren kardeşimizdir. Eren kardeşimiz tabii Güneydoğu'daki bütün şehitleri aslına bakarsanız hayatta hepsi aynı. Bir şekilde elinde silah olmadan, hiçbir şey olmadan şehit edilmiş çocuklarımızdır. O çocuklarımız işte temsilen bu böyle bir film çevrilmiş. Bu filmi de gerçekten aslında şehit aileler değil de genelde sivil vatandaşlarımızın bu filmi mutlaka izlemeleri gerekiyor. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu iyi işlenmesi gerek. Şu anda biliyorsunuz Türkiye'de rekor kıran bir filmimiz. Ama özellikle ben bunu tavsiye ediyorum. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki yıllar işte terörden zarar gören insanlar mutlaka bunu izlemeleri gerekir. Ve neden çocuklar, neden kardeşleri şehit olduğunu burada göstermeleri gerekir.
Yüzyıllardır şehit vermişiz, gazi vermişiz. Bunların ayrı ayrı kahramanlık hikayeleri var. Eren Bülbül kardeşimiz, şehidimizin de bu hikayelerden bir tanesi. Biz burada şehit ailelerimizi, gazilerimizi, özellikle gençlerimizi buraya davet ettik. Bu vatanımızı, milletimizi ne tür zorluklardan elde ettik, ne tür zorluklardan kazandık. Biz bunu gösterme çabasındayız. Sağ olsun Sayın Valimiz bize eşlik etti. Ve şu anda herhalde bir 100-150 kişi var. Özellikle gençlerimiz var. Gençlerimize vatanı, milleti, binlerce kahramanlık öykülerden bir tanesini bunlara yaşatmak istedik. Ve ileride inşallah birazdan duygu dolu anlar yaşayacağız.